Merhaba çocuklar, bu haftaki antrenmanımız genel ısınmayı yaptıktan sonra hemen 10 çarpı 2 squat şeklinde yapacağız. 10 çarpı 2 diyorum çünkü 10 tane hareket yaptıktan sonra tekrar edeceğiz ve tekrar bir 10 tane hareket yapacağız. Buna biz çarpı 2 diyoruz. Evet, hareketi gösterelim. Evet, bunun ismi squat arkadaşlar. Evet, bırakabiliriz. Bundan sonraki hareketimiz ise dizüstü şınav. 6 çarpı 3 dizüstü şınav yapıyoruz. Gösterelim. Evet, kollar omuz genişliğinden biraz fazla açık ve dizlerimizin üstündeyiz. Bırakalım. Bundan sonraki hareketimiz ise 10 çarpı 3 mekik. Mekiği de gösterelim. Mekikte tam anlamıyla vücudumuz yukarıya doğru kalkmayacak. Siz bunu yarım mekik olarak düşünebilirsiniz. Peki. Evet, bırakalım. Bundan sonraki hareketimiz ise Süpermen. Süpermen hareketinde yüzüstü yatıyoruz. Yüzüstü yattık. Ters kol, ters bacak yukarıya doğru kalkıyor ve iniyor. Bu da 10 çarpı 3 arkadaşlar.